Lütfen bir kahramanı yasakla. Takımın kahraman yasaklıyor. Takımın kahraman seçiyor.
Sevgi ve umut en yüce iki buluştur.
Düşman kahraman seçiyor.
Ne istersem onu yaparım.
Selam üzerinize olsun.
Kahramanını seç.
Ya benim kurallarımla oynarız ya da yine benim kurallarımla.
En sert dalgalar bile beni bertaraf edemez.
Düşman kahraman seçiyor.
Nana'yla arkadaş olmak istemez misin?
<laughs> Mutluluk her şeyden önce gelir.
Takımın kahraman seçiyor.
Aşk da gece gibi derindir.
Oğlak gölge emrinize amade.
Düşman kahraman seçiyor.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. İlk kan.
Okyanusun dibi evrenden daha derin bir karanlığa sahiptir. Hükümdarlığım yeniden başlıyor.
Geri çekil.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Toplan.
Gemide merhamete yer yok.
Desteğe ihtiyacım var. Tamam.
Sudan korkma evlat.
Geri çekil.
Yoksa daha hızlı dibe batarsın.
Anlaşıldı.
Bir kere yenilgiye uğradım.
Toplan.
Bir daha asla.
Düşman katledildi.
Öfkemin yanında tsunamiler bir hiç.
Rakip seviye 4 oldu.
Ah!
Takımın kaplumbağayı katletti.
Rakip seviye 4 oldu.
İstediğin gibi vurabilir. Saldırın, yiyin, bitirin.
Düşman katledildi.
Yelkenler fora!
Ulti kullanıma hazır.
Benliğimi dalgalar yarattı. Denizcilerin kabusuna selam durun.
Toplan!
Ha!
Düşman katledildi.
Donmuş okyanusa varana kadar durmak yok.
Toplan! Anlaşıldı. Ulti kullanıma hazır.
Gördüğüm herkes avımdır.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Gel gitler beni zapt edemez. Saldırın, yiyin, bitirin. Sudan korkma evlat. Yoksa daha hızlı dibe batarsın.
Takımın bir kule yıktı.
Donmuş okyanusa varana kadar durmak yok.
Seri katil.
İstediğin gibi vurabilirim. Bir kere yenilgiye uğradım. Bir daha asla.
Kana susamış.
Denizcilerin kabusuna selam durun.
Takımın kaplumbağayı katletti. Seri katil.
Saldırın, yiyin, bitirin.
Bir düşmanı katlettin. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Ha! Hükümdarlığım yeniden başlıyor. Okyanusun dibi evrenden daha derin bir karanlığa sahiptir. Ha!
Mini haritaya dikkat et.
Gel gitler beni zapt edemez. Ben onlara hükmederim.
Tamam. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Saldırın, yiyin, bitirin.
Durdurulamıyor.
Ha! Eceline mi susadın evlat?
Takımın bir kule yıktı.
Yelkenler fora!
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Durdurulamıyor.
Anka şifa.
Saldırın, yiyin, bitirin!
Süper kontrol. Üstün kontrol.
Eline sağlık. Seri katil. 2'de 2. Ezip geçti. Takımın bir kule yıktı.
Rakip katledildi.
Gemimde merhamete yer yok. Öfkemin yanında tsunamiler bir hiç. Ah!
Durdurulamıyor.
Kaplumbağa katili.
Ah!
Toplan. Takımın bir kule yıktı.
Yardımsız skor.
Toplan. Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
Hükümdarlığım yeniden başlıyor.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Saldırın, yiyin, bitirin.
Süper kontrol.
Saldır! Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2. Düşman katledildi.
Üstün tanklayış. Bu çok iyiydi.
Denizcilerin kabusuna selam durun.
Toplan!
Anlaşıldı.
Sudan korkma evlat. Yoksa daha hızlı dibe batarsın.
Takım arkadaşın katledildi.
Saldırın, yiyin, bitirin. Eceline mi susadın evlat?
Saldır!
Anlaşıldı.
Ezip geçti. 2'de 2. 3'te 3. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Rakipsiz güç. Süper şifa.
Toplan. Tamam. Geri çekil.
Bir kere yenilgiye uğradım. Bir daha asla.
Zafer.
En sert dalgalar bile beni
.